Evet, ilk önce ilçemize hoş geldiniz. Ee, tabii son günlerde ilçemizin geleceğini ilgilendiren tekstil fabrikamızın açılışını planlıyoruz önümüzdeki günlerde. Yine ilçemize yüz on iki sağlık hizmet binamızın açılışını yapacağız aynı anda. Yine hemşerilerimize söz verdiğimiz şehir stadyumumuzu baştan aşağı yeniledik, bitti. İnşallah oranın da açılışını planlıyoruz. Kabak çekirdeği eleme kurutma paketleme tesisimizin açılışını yapacağız. Bu sene sanki biraz açılışlar senesi gibi olacak. Biliyorsunuz yirmi üç tane mahallemize köy konakları, çok amaçlı salonlar yapmıştık. Onların açılışları var. Yine onlarca halı sahalar yaptık. Onların açılışı var. Tabii bir de yine ilçemizi ilgilendiren yüksekokulumuza, K Y K öğrenci yurdumuz yoktu ilçemizde. Bir hayırseverimizle görüşmelerimiz sonucunda çok şükür onun da e, onayını aldık. E, bugün yarın onun da temelini atacağız hep beraber. Tabii periyodik olarak e, belediyemizin yapmış olduğu hizmetlere de devam ediyoruz. Parke çalışmalarımız devam ediyor. Önümüzdeki günlerde Sarı Mehmetli Caddemizin sıcak asfaltını yapacağız. E, bir kısım şehir içerisinde yine elektrik hatlarını yer altına alma çalışmalarımız var. E, siz de gelirken görmüşsünüzdür. Kayseri girişimizden, ilçe girişimizde bir yeşillendirme çalışmalarımız yine devam ediyor. Binin üzerinde ağaç ektik, on on beş yaş arasında değişen. Oranın e, kaldırımlarını oradaki son işletmelere kadar bir kilometre civarında sağlı sollu kaldırım yaparak yeşillendirmede ilçemizi devam ediyoruz.